Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda ternary koşul ifadelerinden bahsedeceğim. Önce bize gerekli olan ders33.html dosyamı oluşturuyorum. Daha sonra da ana taslak HTML kodlarımı çağırdım. JavaScript kodlarımı yazacağım. Script etiketlerimi de açıyorum. Ve şöyle konumuzla ilgili bir açıklama yazıyorum. Nedir bu? Konumuz ternary koşul ifadesi diyorum arkadaşlar. Ve örneklendirmeye geçiyorum arkadaşlar. Bu if else yapısının bir alternatifi arkadaşlar. Tabi iki seçenekli if ya da else olarak kullanabiliyoruz bunu. Bunda iç içe if else ya da if else if else if else if diye devam edemiyoruz. Böyle üçlü bir görüntü sağlıyor. Pratik bir yapı. Şimdi böyle örneklendirmek istiyorum bunu. Document.write dedim arkadaşlar. Parantezimi açtım ve bana bir koşul gerekiyor. Bu da 4 küçüktür 5 diyorum. Pardon, 5 dedim. Eğer 4 5'ten küçükse demem için soru işareti yapıyorum. Yani if anlamında bu burada. 4 5'ten küçükse doğru yazsın. Yani çünkü 4 5'ten küçük. Tamam. Else olarak da neyi kullanıyorum? 2 nokta üst üsteyi kullanıyorum arkadaşlar. Else anlamında. Eğer 4 5'ten küçükse doğru yazsın. Buraya geldim. Değilse hemen ne yazsın? Yanlış yazsın. Yanlış diyorum. Zaten document write içine yazdırdığım için ekranda çıktı almayı bekliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Ders 33 HTML diyorum. Doğru yazısını gördüm arkadaşlar burada. Tamam. Kapattım. Şimdi bir yöntem daha var. Onu da göstereceğim. Zaten derslerimizi öyle işliyoruz. Öyle devam ediyordu derslerimiz. Değeri değişkenin içine atayıp değişkeni yazdırıyorduk. Şimdi de öyle yapalım. Var kontrol et diye bir değişken oluşturayım arkadaşlar ben. Onu da eşittir diyelim. Şöyle düzenli olsun diye parantez içinde yapayım. 4 küçüktür 5 diyorum. Eğer 4 5'ten küçükse demem için ne gerekiyordu? Soru işareti. Eğer 4 5'ten küçükse doğru yaz. Değilse demek için, else demek için iki nokta üst üste diyorum. Değilse de yanlış yaz dedim. Kodumu kapattım arkadaşlar. Şunu da yorum satırını alayım. Tamam. 4 5'ten küçük mü? Evet. Doğru yazmasını bekliyorum kodumda. Geldim. Açtım. Pardon. Çok özür dilerim. Tamam. Evet, kontrol etin içine atadık bu değeri ama gözle görülebilir bir şey yok. Ne yapmam gerekir? Document nokta Write diyorum ve bu değişkenimi yazdır diyorum. Değişkenimin içindeki değer doğru ya da yanlış hangisi ise onu bana göster diyorum. Geldim. Yeniledim arkadaşlar. Doğru yazısını gördüm. Evet arkadaşlar, bir de şunu değiştirmek istiyorum. 8 küçüktür 5. 8 5'ten küçük mü? Hayır, değil. O zaman yanlış yazısını görmek istiyorum. Geldim. Yeniden yükle dedim arkadaşlar. Yanlış yazısını gördüm. Ternary böyle kullanılıyor arkadaşlar. Koşul ifadesi. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.